Biliyorsunuz o bölgede OHAL ilan edildi. Muhalefet de buna karşı çıktı zaten. Yani hükümet neyi yapmayı istese hükümet otomatikman onun karşısında konumlanıyor maalesef. Hani bölgedeki yaraları daha hızlı bir şekilde saralımın çabası içerisinde. Fakat niye reddetti böyle bir durumu? Bu merak konusu. Bu konuyla ilgili düşünceniz ne hocam?
Şimdi burada hepsi oyunun parçaları gibi devam ediyordu. Efendim. Bunlar tabii ki benim tahminlerim. Yine geçmişte gördüğüm hadiselerden. Sadece dünya tarihinden değil, Osmanlı tarihinden, Türkiye Cumhuriyeti tarihinden.
Evet.
Adnan Menderes zamanında gençleri fırınlarda pişirdiler diye iftiralar atmışlardı, değil mi?
Yalanlar atıyorlar. Evet.
Efendim.
Kıyma makinesinden geçirdi filan.
Evet. Bu iftiraları atmışlardı. Efendim, İttihatçılar 2 tane darbe yapmışlardı 75 günde Abdülhamid'e. 5 devlet kaybettik tek kurşun atmadan. Girit, Kıbrıs, Doğu Rumeli, Bulgaristan, Bosna. 5 devlet bir kurşun atmadan. O darbelerin sonucu. Efendim, dünya tarihinden de bizim tarihimizden de Gezi fitnesinden biliyoruz. Kaz Dağları fitnesinden biliyoruz. Bu provokasyonlar olacaktı. Hükümet aşk olsun, aşk olsun hemen o hali ilan etti. Burada Türkiye'de hiç kimse hiçbir şey bilmiyorsa şunu yapabilir. HDP neye evet diyor, neye hayır <laughs> diyorsa oradan sağlama yapabilirsiniz.
Evet.
HDP ben Türkiye'yi böleceğim diyor. Hoş Kılıçdaroğlu da söylüyor onu. Ve ben duymadım. Avrupa Birliği özerklik şartını kabul edeceğiz, ilan edeceğiz diyor. Bu o işte. HDP açıkça söylüyor. Toprak koparacağım diyor. Ben Türkiye sınırlarına bağlı kalacağım diyor. Salak. İnandın mı? İnandın mı?
Başında Avrupa lafını duydu ya, kandı işte ona.
Yani
Avrupa Birliği deyince aa, Avrupa Birliği mi?
ya şimdi burada yani bizim karşımıza Kaz Dağları'nda Gezi fitnesinde ne çıktıysa aynısı çıkacaktı. Başka bir şey söyleyeceğim. Şimdi Avrupa bağlantılı. Yine Davutoğlu. Bu taşın altından yine Davutoğlu çıktı. O zamanlarda kafam karıştı. Konduramıyordum. Allah Allah diyordum. Ama konduramıyordum yani. Saflığımız herhalde. Hangisi? 18 Mart 2015. Avrupa Birliği ile geri kabul anlaşması imzaladı. Efendim. Diğer taraf kim? Martin Schulz. Cumhurbaşkanı Türkiye'yi uçurumun sınırından bir daha kurtardı o zaman. Çok az kişi bunu fark etti. Şimdi söyleyeyim. Tek ben mi fark ediyorum? Söyleyeyim, değerlendirin işte.
Efendim 18 Mart 2015 yılında efendim Martin Schulz, Avrupa Parlamento Başkanı, onunla birlikte bir anlaşma imzaladı. Geri kabul anlaşması. Anlaşmada bir sürü madde var. Türk Cumhurbaşkanımız dedi ki terörle mücadele yasasının değiştirilmesi. Ben bunu imzalamam dedi. Martin Schulz dedi ki efendim sen benim muhatabım değilsin dedi. Davutoğlu diyemedin mi iki cümle? Burası bir ülke. Cumhurbaşkanı bu ülkedeki en yüksek temsil makamıdır diyemedin mi? Demedin. Ama Martin Schulz Davutoğlu'nu aşağıladı. Davutoğlu orada süslü süslü cümleler kullandı. Efendim tarihi bir günde falan filan. <laughs> Martin Schulz dedi ki tarihi midir değil midir bilmiyorum dedi. Davutoğlu seni gömdü mü şimdi? Gömdü mü seni? Çıkıp konuşabiliyor musun hala? Öyle dedi. Bu <laughs> tarihi midir değil midir bilmem dedi efendim. Sen Sayın Cumhurbaşkanımızı orada Türkiye'nin en üst makamıdır demedin. Neyse. Martin Schulz dedi ki biz bu anlaşmayı Türkiye Cumhuriyeti ile imzaladık. Şunu demiş oldu. Sayın Erdoğan, gönderdiğim başbakana ben bunu imzalattım dedi. Cumhurbaşkanı dedi ki ne haliniz varsa görün ben bunu değiştirmem dedi. Değiştirmem dediği madde ne? Terörle mücadele yasası. Şimdi itiraz ettikleri şey ne? OHAL. Yine terör. Terörle mücadele yasası biraz muğlak değil mi? Söyleyeyim, herkes hatırlayacak. Herkes. Molotof eylemleri vardı Türkiye'de değil mi? Şimdi bir varmış bir yokmuş gibi değil mi?
Evet.
Niye bitti? Terörle mücadele yasası sebebiyle. Silah sayıldı o.
Evet, doğru.
Bitti. Şimdi birisini anlatsan, ya gerçekten olmuş muydu ya? Molotof eylemleri. Otobüsler yanıyordu.
Evet.
İnsanlar otobüste ölenler olmuştu.
Tabii. Bir kız yanarak hayatını kaybetmiş. Çok iyi hatırlıyorum o zamanları.
Tek bir hadise değil.
Küçükçekmece'de hatta.
Tek bir hadise değil.
Değil tabii canım. Pek çok.
Bitti. Davutoğlu bunu kaldırmayı onayladı. Cumhurbaşkanı baktı. Bu ne ya dedi. Reddetti. Avrupa Birliği aramızdaki sorunlardan bir tanesi de bu şu anda. Nasıl sinsi sinsi yürüyorlar görüyor musunuz? Efendim. Davutoğlu terörle mücadele yasasından sen niye rahatsız oluyorsun? Bildiğimiz kadarıyla HDP'nin üyesi değilsin. AK Parti'nin üyesisin. Genel başkanısın.
Şimdi OHAL. OHAL niye alındı? Burada gizli işte. OHAL alınmasaydı kitle 7-8 Ekim hadiseleri vardı ya. Selahattin Demirtaş'ın provoke ettiği. Sokaklara efendim Kazakistan'daki olduğu gibi efendim profesyonel provokatörler girmiş olsaydı. Orada enkazlarda çalışan insanları öldürseydi birkaç tanesini. Onlar da ya ulan sizin yaptığınız yetti diye o karşılık verseydi. Türkiye'de iç çatışma çıkar mıydı, çıkmaz mıydı?
Evet.
Size ne oluyor ya? Sokakların karışmasını mı istiyorsunuz? O halde devletin kullanacağı şeyler belli. Bak hangi hakları kullanacağı yine anayasada ve yine mecliste. Meclis diyorsunuz, demokrasi diyorsunuz ama bizim dediğimiz olacak diyorsunuz. Bak 5 mi fazla, 3 mü fazla? Bunların milletvekili sayısı fazla. Seçimle iktidara gelmişler. Halka kendini ispat et, sen milletvekili sayısını arttır. Bu kadar net bu durum. Demokrasi diyorsun ya. Mecliste çıkartıldı. Yalandan HDP'nin kuyruğuna girmemek gibi bir şey olmasın diye, girmek gibi bir şey olmasın diye bir aylık teklif verdiler yalandan. Ya yapmayın ya. Milleti aptal yerine koymayın ya. Bir aylık OHAL mi olur ya? Bir aylık OHAL mi olur? Daha önceki OHAL'de ne olduğu belliydi. Hangi anayasal haklar ihlal edildi? Kaç kişi sokakta öldürüldü? Kaç kişinin malına el konuldu? FETÖ'cüler hariç. Hakları ihlal edilecekmiş. Yalanlara bakar mısınız? Türkiye'de OHAL ilan edildi. Kimin hakları ihlal edildi? Hırsıza el kesme cezasından kim korkar? Hırsız korkar. Sen niye korkuyorsun o halden? Ve hepsi karşı çıktı. Davutoğlu. Yatacak yerin yok. Ali Babacan da, Karamollaoğlu da. Karamollaoğlu'na acımak lazım aslında. Ahir ömründe neyle meşgul? Bir tane sakız atıyor milletin ağzına. Biraz insanlar şöyle biraz sağduyuya gelecek. Saadetli işte aklı başında insanlar. Ya bu kadar da olmaz arkadaş. Lan domuz etini serbest bıraktı, zinayı serbest bıraktı lan. Bilmiyor musun? Ha tamam. Oğlum seni bununla uyuşturuyor ya. Bu az bir şey değil. Avrupa Birliği kriterleriydi. Cumhurbaşkanı da memnun değil. Bekle ya, bir sürü şey yapan adam. Bunu da yapacak. Efendim. Ne diyor Saadet Partisi? Efendim Milli Gazete. Uluslararası sözleşmelerin hepsine geri dönülecek diyor.
Evet.
İstanbul Sözleşmesi'ne dönülecek yani. Şimdi o halden <clears throat> Temel Karamollaoğlu, Davutoğlu ve Ali Babacan. Niye o hale ret vermelerine ağzınızı açmıyorsunuz?
Efendim, Allah razı olsun. Ülkeyi sınırlardan kurtarıyor Cumhurbaşkanımız. Biri o zaman 18 Mart 2015'te terörle mücadele yasasını değiştirmeyeceğim demekle kurtardı. Biz yeniden Molotof eylemleriyle canımız yanmaya devam ederdi. Biri ohal. Şimdi HAARP teknolojisiyle bunu yapanlar sokakları karıştıracak ekip bulamazlar mı? Gezi fitnesinde bulamadılar mı? Bütün dünya buraya toplanmadı mı? Kaz Dağları'nda otobüslerle binlerce kişi oraya taşımadılar mı? Sokakları karıştırmayacaklar mıydı bunlar? Devlet tabii ki tedbir alacak. Vatandaşının hakkını korumak için devlet tabii ki tedbir alacak. Daha Kazakistan'da gördük olayları. Daha yeni Venezuela'da gördük.
Evet. Her yerde deniyorlar.
Ve bu ohal bunun da sigortasıydı hamdolsun. Efendim. Ama bunların hepsinin hesabını verecek bunlar. Bu sadece siyaseten karşı durulmuş bir şey değil. Türkiye'nin güvenliği ve bekasıyla alakalı bir şey. Hiçbir siyasinin, Türkiye'nin güvenliğini öne alan hiçbir siyasinin burada karşı durması asla kabul edilemez. Erdoğan'a karşı olabilirsin. Erdoğan'la aynı fikirde olmayabilirsin. Ama mesele Türkiye'nin güvenliği ise bu kırmızı çizgi olmalı.